Zaman yolculuğunun en basit hali, gökyüzüne bakmak. Peki ya bizi izleyen birileri varsa? Gökyüzüne baktığınızda sadece yıldızları mı görüyorsunuz? Belki de milyonlarca yıl öncesine tanıklık ettiğinizin farkında bile değilsiniz. Bilim insanlarına göre yıldızlardan gelen her ışık huzmesi, geçmişin bir yansıması. Çünkü ışığın bize ulaşması zaman alır. Ve bu, bize zamanda yolculuk yapma fırsatı sunar. Cornell Üniversitesi'nden astronom Doktor Michael Boyle, bu gerçeği şöyle özetliyor: Gözlerimizle geçmişi görüyoruz. Evrenin ölçeği o kadar büyük ki, ışığın bile uzak yıldızlardan bize ulaşması binlerce hatta milyonlarca yıl sürebiliyor. Öyle ki, şu an gökyüzünde gördüğünüz bazı yıldızlar çoktan yok olmuş olabilir. Geçmişin ışığında kaybolmak. Mesela kuzey gökyüzündeki Deneb yıldızına bakalım. iki bin altı yüz ışık yılı uzaklıkta. Yani biz ona baktığımızda aslında milattan önce altıncı yüzyıldaki halini görüyoruz. Babil'in asma bahçelerinin dikildiği, Roma monarşisinin sona erdiği dönemdeki halini. Daha da çarpıcısı, iki nokta beş milyon yıl önce yola çıkan Andromeda ışığı şu anda gözümüze ulaşıyor. O zamanlar dünyada ilkel insanlar yürüyordu. Ve belki de şu anda altmış beş milyon ışık yılı ötede bir yerlerde, bir başka uygarlık, dünyayı izliyor. Ve onların teleskobunda dinozorlar yürüyor. Delilik gibi geliyor değil mi? Ama bilim bunu teorik olarak mümkün görüyor. Uzaylılar, dinozorları mı izliyor? Bugün dünyadan altmış beş milyon ışık yılı uzaklıkta, ileri bir uygarlık varsa ve gelişmiş bir teleskopları varsa, bizim dinozor çağımızı izliyor olabilirler. Onlar için dünyada insanlar henüz yok. Belki de dünyada yaşam olduğuna dair bir kanaat bile edinmemiş olabilirler. İşte bu yüzden, bizim yaşam var mı, yok mu diyerek önemsiz gördüğümüz uzak gezegenlerde, başka varlıklar da bizim gibi merak ediyor olabilir. Belki biz onların geçmişiyiz, belki geleceğiz. Gelecekten gelen teleskoplar. Peki biz yıldızların şu anki hallerini görebilir miyiz? Yani onların şimdiki zamanını izleyebileceğimiz bir teknoloji mümkün mü? Bu noktada bilim hala bu soruya kesin bir cevap veremiyor. Ancak teoride, ışık hızından daha hızlı bir veri aktarımı sağlanabilirse ki bu bugün mümkün değil, belki bir gün anlık yıldız görüntüsü elde edebiliriz. Ya da kuantum dolanıklık gibi başka bir fiziksel ilkeyle bu bilgiye ulaşabiliriz. Ama şimdilik, zamanda yolculuk yapmak için yapmamız gereken tek şey, başımızı kaldırıp gökyüzüne bakmak. Çünkü yıldızlar geçmişi, uzay ise sessiz bir tarih kitabını fısıldıyor.